Geliyor geliyorlar, geliyorlar mı? Dev geliyor. Bak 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 sopaya bak der. Hadi de. bak. Sopaya bak, sopa bize geliyor. Allah kaçın. Ay, Ayaz'ın gözünde doldu geliyor. Hadi. <laughs> Adam da geldi mi? Koşun. <laughs> <laughs> ya <laughs> ya normalde bak korkması gerek hiç korkmuyor görüyor musun evet. bak? İki bu üç yaşındaki çocuğun çılgın bunu Şapkalar geldi mi şapkalar? Aa fotoğraflar mı var? Yakala fotoğrafları. Ama gözüksüz bakınca gözükmüyor. Yok abla defne tamam diyor var. geliyor geliyor. Ha yapraklar geliyor. Kızı var kızı. Defne sana benziyor. O taraftan, o taraftan. İşte bu tarafta tarafta diye böyle ya yani?